Türkiye'nin ilk kez ev sahipliği yapacağı Dünya Kickbox Şampiyonası'nda milli takım antrenörü Bandırma Altın Yumruk Kickbox Kulübü sahibi ve kickbox antrenörü Hakan İtmiş seçildi. Kickbox milli takımında ilk defa Balıkesir'den bir antrenör katılmış olacak. Kickbox antrenörü Hakan İtmiş televizyonumuza verdiği röportajda kickbox sporu ve Dünya Şampiyonası hakkında bilgiler verdi. Hakan İtmiş, Türkiye'de ilk defa yapılacak Kickbox Dünya Şampiyonası'nın önemine değinerek şu açıklamalarda bulundu.
iki bin dört yılında kuruldu federasyonumuz. İlk kez ev sahipliği yapıyor Antalya'da Dünya Şampiyonası. Aşağı yukarı elli iki elli beş ülke gelecek katılım. bin beş yüz bin altı yüze yakında sporcu olacaktır. Balıkesir ilinde ilk kez Bandırma'dan milli takım antrenörü ben seçildim. Benim için çok gurur verici bir olay. Bunun heyecanını yaşıyorum. Dünya Şampiyonası'nda orada görev alacağım. E, amacım Dünya Şampiyonluğu'nda İstiklal Marşı'nı okutmak, bayrağımızı göğe çıkarmak. Hayırlısı diyorum, kısmet.
E, Balıkesir'den bir tek e, siz mi seçildiniz?
Evet, bir tek ben seçildim ve Balıkesir tarihinde de ilk kez milli takım antrenörü ben seçildim. Kickbox deyince şiddet, sert bir spor. Biz rakibimizi yenmemize rağmen gidip kucaklaşabiliyoruz. Yenildiğimiz zaman da tekrar rakibimizin elini kaldırabiliyoruz. Bu kadar mütevazi bir spor. Şimdi toplumun bakış açısı şu. Bir yerime bir şey olur mu? Acaba darbe alabilir miyim? Aslında kickbox öyle bir e, nezih, o kadar elit bir spor ki e, semi kontak, light kontak dediğimiz temas halinde yapılan vuruşlar var. K bir dediğimiz tam sistem. Yani bu biraz sert oluyor. O da profesyonel. En az bir sekiz yıl yapmak lazım. E, şey yardıma gelince devletin bu konuda gerçekten e, kickboksa zayıf düşüyor. Yani ödenek olarak herhangi bir yardımda bulunamıyor. E, bakın yüz bine yakın sporcumuz var bizim lisanslı federasyonumuzda. Bunun yüz binin aşağı yukarı bir turnuvada iki bin sporcu dövüşüyor. Ödenekler çok komik. E, yol harcı zor alıyoruz. Yani alamıyoruz bile diyebilirim. Balıkesir ve Bandırma bölgesinde birçok turnuvalara katılıyoruz. Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Geçen hafta Akdeniz şamp-, e, pardon, Ege Şampiyonası vardı Denizli'de. on sporcuyla katıldım, onda on yaptım. E, baktığın zaman sponsor var mı? Yok. Ödenek var mı? Yok. Sporcular bir şey aldı mı? Hayır. Kendi gücüyle, kendi bileklerin kuvvetiyle. Yani ekonomi cepten gidiyorlar. E, gençlerimize zor geliyor. E, terlemek, spor yapmak. Daha çok, e, çok kaba konuşacağım ama sigara içmek, gezmek, dolaşmak daha basit geliyor toplumda. İnsanlarımız spor kültürü yok. İşte biz bunun için mücadele ediyoruz Bandırma'da. Benim amacım Benim her zaman bir sloganım vardı şu. Bandırma'da herkes bir gün kickboksçu olacak. Ve ben, benim istediğim herkesin spor yapmasını istiyorum. Yani yürüyerek tabii ki spor olur ama bir antrenörün gözetiminde, bizlerin nezaretinde yapmaları daha mantıklı olur. Bizler daha yardımcı oluruz onlara. E, kas ihtiyacı varsa kas, kilo vermek istiyorsa kilo, kilo almak istiyorsa kilo. Yani aldırabiliriz. Gerçekten kendimizi övmeyelim ama biz bu konuda iyiyiz. Daha asmadım yüzlerce.